Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda savcı Mehmet Selim Kiraz'ı şehit eden teröristlerin propaganda için paylaştığı fotoğrafları yayımlayan gazete ve televizyonlar cenaze törenine alınmadı.
Açık yüreklilikle söylüyorum. Bu akreditasyon uygulaması ile talimatı ben verdim.
Şehit Savcı Kiraz'ın cenaze töreni takip etmek için Eyüp Sultan Camii'ne giden bazı basın organları tören alanına alınmadı. Alana sokulmayan basın organları Hürriyet, Sözcü, Cumhuriyet, Taraf, Samanyolu, Bugün, Kanal Türk, Kanal D, Doğan Haber Ajansı, C N N Türk, Cihan Haber Ajansı ve İ M C oldu. Başbakanlık ve İçişleri Bakanlığı'nın kararının gerekçesi, bir terör örgütünün hedeflerine hizmet edecek propagandasına yardımcı olacak yayın yapmak, terör örgütüne karşı net tavır göstermeyen yayın kurumlarına karşı vatandaşın gösterebileceği tepkiyi önlemek oldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu kararı bizzat kendisinin verdiğini açıkladı. Davutoğlu bir gün önce yapılan uyarılara rağmen bu yayın organlarının teröristlerin propaganda için paylaştığı fotoğrafları yayınladığını söyledi.
Ama sabahleyin kalktığımızda, hatta gece yarısından itibaren baş sayfaları gördüğümüzde, sayfaların içeriğine girdiğimizde açıkçası bırakın toplumsal duyarlılığı, insani duyarlılık bile görmedim.